Hepinize merhaba arkadaşlar. Önceki canlı yayınım aniden kapandı. Kusura bakmayın arkadaşlar. Hemen şimdi videoya devam edelim. En son kaldığımız yerden devam ediyoruz. Canlı yayın kapandığı için önemli bir şey geldi. Yiğithan'a da buradan teşekkür ediyorum. Allah Allah, ne mutlu. Korkudan canlı yayını kapattım. Şimdi bir ok. Okumuz hala bir seviye, hatırlarsanız en son şeylerimize bakıyorduk. 3 seviye hiçbir şeyim yok. Niye yok? Oğlum 3 seviye bir şey ver bana. Tamam, bu kadar zırh giyindiğimiz yeter arkadaşlar. Bir saniye arkadaşlar. Evet, devam edebiliriz. Bunu yağmalamamışız. Evet, yolumuza devam edelim. Bu ne, hangi ha, devam edelim. Evet, buradan gidiyoruz en son. <laughs> Bir de atı çağırıyorum, at geliyor. Ne gülelim. Aha, çıkış. Nerenin çıkışı? Bir saniye arkadaşlar. Şunu şöyle. Allah, şunu şöyle. Aç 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 aç. Tamam, devam edebiliriz. Evet. Merdiven var burada. Buraya yani arkadan da bir giriş var. Evet. Ne oldu? Yine adamın yanına mı gideceğim? Dindarı kişiye geri dön. Dindar. Gidelim bakalım. Beni 30 kişinin ortasına koydu. Tuzak mıdır nedir? Bilmem. Ya buna Sparta tekmesi atsaydım kemikleri yok olurdu. Koş koş. Hadi biraz daha hızlı. Şimdi 100 metre yukarıdan atlayacağım. Adamın canı gitmeyecek. Bak. Atla. Ne yapıyorum şimdi? <laughs> Kaydı. Evet. Atla. Wihi. Kay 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 kay. Atla hadi hadi. Bu ne? Bu ne? Aa! Aa! Şahin'im şey öldürdü. Bir saniye. Bunu öldürdü. Allah, ne garip. İlk defa Şahin'in birini öldürdü. Evet, konuşalım. Evet, drama. En azından Zeus gazabına maruz kalmayacaksın. Umarım o haydutlar Zeus gazabına uğrarlar. Zaten dedi benim gazabıma uğradı. Aç gözlü tanrılar.
Şimdi biz 3 level olduğumuza göre bir tane keseriz ya tanrı. 5 ne diyor? Biz Kartalların Efendisi Alexios'uz. Kartal Efendisi. Yeni Haşmetli Kartal Efendisi hakkında pek... Bu biziz, kendimizi okumayak. Şunu okuyak. Atina'ya doğru ya taşın mutlu Talos. Öf, ne ben bunu hemen keseyim. 10 saniyelik hissin ha. Evet. Tabi açalım. Görevlere bakın. Evet. Şimdi. Yeni ok gelmiş. Gelmemiş 5'e. Uf, oka bak. Bizimki 13 vuruyor, şu ok 55 vuruyor. Şu zırha bak. 25 25. Şu mor. Onları giymek için hemen gelişmemiz gerek. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Hemen beğeni atın, beğeni. Hayır, bu var mı? <laughs> Bitti gibi. <laughs> Bitti. 48 aboneyiz arkadaşlar. Ha, şu an sesim geliyor mu? Evet, tamam, geliyor. İyi. Şimdi kaç like atın, like like. Like atmayı unutmayın. Hepinizden like bekliyorum. Bir like bile benim için çok iyi. Devam edelim. Evet, şu an 102 metre, 100 metre kaldı. Taş yumruğu buluruz ya biz. O oyunda çıkıyor, yeri belli değil yani. Köyde falan görev yaparken çıkar önümüze. Zaten çok acil bir aciliyeti de yok. Yağmala. Zeytin odunu. Takip edilmeyen bir hedefi yakındasın. İki arası çağırmak için V'ye bas. Basıyor tut. Hı. Neymiş o? Neymiş? Hani hiçbir şey göremiyorum. Ha, şurada. Kitme kurumsalı ne oluyor ki burada? Şimdi ne var yani? Ha, taş yumruk. Taş yumruk gel buraya, seni işaretleyeceğim. Taş yumruk. Taş yumruk gel buraya. Şu taş yumruka doğru bir iniş yap İkaros. Ha, neredesin taş yumruk bey? Ha. Taş yumruk bey işaretli. Gel baba. Taş yumruğun kellesini almamız gerek.
Nerede bu taş yumruk bey? Heh, orada. Çekilin hele. XX hadi gel gel. At gitmemiz gerek. Benim atımın içine de bir şeyler giriyor artık abi. Bembeyaz. Hadi daha hızlı, daha hızlı. Niye onu öldüreyim? Aha. Ne dur şey. Köyü ama öldür öldür. Çek, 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 çek. Ben koşayım ya. Taş yumruk gel buraya. Ya taş yumruğu istim ben. Taş yumruk bey. Kayboldu, kaçmış adam. Korkak. Taş yumruk bey. Taş yumruk bey burada mıydı? Bir bakalım bir daha. Buralarda mı? Şöyle. Bu orman tarafında. Ben neredeyim şu an? Ha, bu ne? Bunu mu işaretleyeyim yani? Çarası işaretli şu taş yumruğu ya. Nerede bu taş yumruk? İşaretle şunu. O da yerinde dursun bir zahmet. Tamam işte bu taraf. Tam benim sol tarafımda. Yolu takip edeceğim. Hadi. Like'ımıza bakalım. Evet. Like atın, 2 like. Evet arkadaşlar. Şimdi şu taraf, aynen bu orman. Arkadaşlar kusura bakmayın, ağzımda bir şey vardı. Geri gel. Şu taraf aynen, hızlı. Hızlı git, hızlı. Niye çağırayım ki? Bu taraftan. Yolu takip etsen. O yol değil, bu. Bu. Aynen bu yolu. Hı. Düz yol takip edeceğim. Navigasyon. Aynen şu an ben gidiyor muyum? Gidiyorum valla. Çok iyi. Oyunu böyle ya, yani çok güzel olmuş bu. Ha benim. Şimdi önüme tam yolumun önüne çıkacak değil mi o? Yolumun önüne çıkıyor, tamam. Gel baba.
Bırak şunu. Dur atla şu attan, atla bizi görmesin. Tamam. Fele bıçakla şunu. At şunu yere bıçakla. Şimdi gel. Sparta tekmesi. Şu an başladık büyük savaş. Bu ne? Ne oluyor? Ulan bunun adamları. Taş yumruk kendine adam yapmış. Taş gibi adam işte. Yumruk yapmış. Al sana. Yaklaşma. Acımam ha valla. Okçulara bak. Oğlum hayırdır siz? Bebeşe okçularını al önüm. Kaç. Ya gelişmemiz gerek ha. Uy, her şeyin bir seviye daha. 5, 3 değilim yani o derece. Bas. Ay ayıcısı bile var. Adam manyak. Dur dur, ben ne yapacağımı iyi biliyorum. Hızlı topuk bunlar. <laughs> Hayır yapamıyorum. Hadi hadi hızlı. Come on come on. Şu an atım o şey giymiş. Ok. Atım kendisi sürüyor kendini. La at kafayı mı yedin? Gitme o tarafa. At kafayı yemiş. Bak at kendisi sürüyor. At. Aha şimdi bana verdi. Kaç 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 kaç. Niye buraya indim? Niye indim? Kaç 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 kaç. Öleceğim öleceğim. Garanti. Bak bak yerimde duruyorum zaten. Oklardan mermi gibi maşallah. Oo saklandım. Öldüremezler. Kaç. Şu ne ya? Bir saniye arkadaşlar. And let's go. Şimdi şunun üstüne atlayabilir miyim burada? Öldür şunu. Atladım. Şu kurdu öldür. Kaç. Böyle böyle ben hepsini öldürürüm yüksekten atlayarak. Çık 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 çık. Gel. Oku niye öğretemiyorum? Kaç. Şimdi kaç. Şimdi işte kaç bana tam vakti. Şuna bir tekme atamadım gitti ya. Üf, içimde kaldı. Şunu alabilir mi? Alsam ne güzel. Hadi bas bas bas. Atımın rengi siyah oldu. Atımı aldığımda rengi beyazdı. Zırhı giydirdiğimde siyah oldu. Çok saçma.
Hatta rengini değiştirdim, siyah beyaz. Hadi şunu al. Aha. Şimdi in şu attan. İn in in. Gel. Gel, seni arkalayacağım full. Arkalayıp FF yapa yapa öldüreceğim. Yoksa onun karşısına çıkılmaz. Sparta tekmesi. Uçurumdan düşsün diye yaptım, uçurumda değilmişiz. Adamı çok iyi fake atıyorum şu an. Adam dünyanın fake'ini yiyecek. Yedi bile. <laughs> Ya. Lan lan lan. Tek gel lan tek. Tek gel. Yiyorsan tek gel. Sparta tekmesini de ye. Yediğin kadar ye. Hadi bir tane daha ye. Evet. Bir tane daha. Bir tane daha. Bir daha da. Sen bu kan aldı adam. Full, full kan içinde yaşıyor adam artık. Biraz gelişseydik iyi olurdu ya. Topuk kaç kaç kaç. Canlı yayın kaç dakika oldu bir bakalım. 13 dakika mı? <laughs> Evet arkadaşlar, bugün canlı yayınımız bu kadar olsun. Görüşmek üzere. Bay bay.